Evet hanımlar beyler, sevgili gençler, G T A Vice City'nin onuncu bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölüm büyük bir ihtimalle final bölümü olur arkadaşlar. Tam emin değilim, final bölüm olur, final bölüm olmaz mı? Ama e, final bölüm değilse de bir dakika söyleyeyim, yüzde yüz ama yüzde bir milyon hatta final bölümü olacaktır. Ama ben bu bölümün de final bölüm olacağını düşünüyorum. E, geçen bölüm arkadaşlar ne yaptık? Geçen bölüm e, taksi görevlerini yapmıştık. Hatırlayanlar izlemişseniz bilirsiniz arkadaşlar. Taksi görevlerini yapmıştık. Ondan sonra basım evi görevlerini yapmıştık. Uğraşmıştık geçen bölüm ve en sonunda da gidip video biti-, bitirme esnasında da e, araba galerisini satın alıp orada bırakmıştık. Onun görevlerini yapıp devam edeceğimi söylemiştim ben videoya. Ama onun görevlerini yapmadım arkadaşlar. Ha bir de geçen bölüm tekne görevini yapmıştık, unutmayalım. Liman görevini. Ee, onu ben yapmadım. Çünkü hatırladığım kadarıyla dört liste araba istiyor benden. dört mü üç mü öyle bir, yani fazla bir sayıda liste araba toplamamı istiyor. O benim çok vaktimi alır ki yeni serilere başlayalım artık. Hızlı hızlı bitirelim oyunları. Ee, onu yapmadım. Gittim e, şeyi aldım. Malibu Club, Malibu Club diyorum hala ya. Ee, Pole Position'ı aldım arkadaşlar. Stres Kulübü, Stres Kulübü. Oraya satın aldım. Bunun görevlerini yaptım. Tabi bunu yaparken de videoyu alamam arkadaşlar. Çünkü e, kanalın ihtar yeme durumundan dolayı ve aynı zamanda da e, artı on sekiz sahneler videoma katmak videoma katmak istemiyorum arkadaşlar.
You think you like or something?
Ah, siktir lan. E, videoma katmak istemiyorum bu tür sahneleri. Evet, iyi seyirler dilerim ama bundan önce arkadaşlar çok önemli bir şey söyleyeceğim, e, videoya başlamadan önce. Videolarımız arkadaşlar başından sonuna kadar herkes için, izleyen için, herkes için çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda E V J'da olsun, G T A Vice City'de olsun, e, desteklerinizi her zaman aldım. E, E V J beni, e, gerçekten de çok ayrı bir noktaya çıkarttı. Normalde tam serilerimiz yine, e, yüz kişinin altına düşüyor tabii ki ama genelde yüz civarı izleniyor. Ama E V J'dan sonra işte, e, kanalımızdaki videolar iki yüz aşağısında çok görmüyoruz. E, bir de G T A Vice City çok eski bir oyun olduğu halde yani. Nostaljik bir oyun aslında G T A Vice City. Günümüz oyunlarını tabii çekeceğiz. E, destekçilerimize çok teşekkür ediyorum. E, E V J'daki Yusuf olan arkadaşımıza, Yusuf Arda Aydın'a buradan, e, çok teşekkürlerimi sunuyorum. E V J'da, e, beraberdik. Videomuzu zaten izlemişsinizdir. Ve destekçimiz, sıkı bir takipçimiz, kanalımızın, e, baş takipçilerinden bir tanesi Yusuf Arda Aydın'a buradan çok ama çok teşekkürlerimi iletiyorum. Ve Yusufcuğum, o motor görevinden dolayı senden özür diliyorum. Ahını almıştım. Kusuruma bakmayasın. E, cansın bu arada. Ondan sonraki, e, diğer takipçilerimiz arkadaşlar. E, Figena takipçimiz var bizim. Figena takipçimize de çok teşekkür ediyorum. Her videomuzun altında E V J'da olsun, G T A Vice City'de olsun, her bölümümüzün altında mutlaka bir, e, yorumunu belirtmiştir. E, kendisi de kanalımızı destekçisi arkadaşlar. E, ona çok teşekkür ediyorum. Desteklerin için eksik olmayasın. Her zaman desteklerini yine bekliyor olacağım. Cansın, teşekkür ediyorum.
Üçüncü takip, ta-, e, takipçimiz arkadaşlar Ahmet Mehmet Nefes. E, bu kardeşimize çok teşekkür ediyorum. Bu da aynı şekilde Eveyot'tan G T A Vice'de dahil her videomuzun altına desteklerini belirtmiştir. E, sana çok teşekkür ediyorum. Bu videoyu izliyorsan e, yorumlarda kendini belirtebilirsin tabii ki. E, çok iyi takipçilerimiz var arkadaşlar. Cidden yani efendi takipçilerimiz var, sıkı takipçilerimiz var. Bu kardeşlerimiz Eveyot'tan beri bizi takip ediyor ve aynı zamanda G T A Vice'de hiçbir şeyini bozmadan aynı şekilde desteklerini sağlıyorlar. Ve diğer bir takipçimiz de Bedo Çakar sıfır altı. Bedo Ankaralı mısın acaba? sıfır altı Ankara'nın plakası. Ankaralı olma ihtimalim var mı bilmiyorum ama yorumlarda Ankaralı mısın değil misin diye belirtirsin. Ee, Bedo Çakar kardeşimize de çok teşekkür ediyorum. O da aynı şekilde Eveyot'tan G T A Vice City serimize kadar desteklerimizi sağladı bize. Her videonun yorumu, yorumu olarak, like olarak hep şekilde en büyük şekilde takipçilerimizden e, sıkı bir şekilde bizi destekledi arkadaşlar. E, bu kardeşlerimize çok teşekkür ediyorum. Her zaman her videomda sizi bekliyorum. Umarım e, bir gün yüz yüze görüşmek gibi şansımız da olur. Bu arada ben Elazığ'da oturuyorum arkadaşlar. Diğer kardeşlerimiz de hangi şehirde oturuyor bilmiyorum. Onu da yazabilirsiniz. Ben Elazığ'da oturuyorum. Keşke büyük şehirde olsaydık. Büyük şehirde olsaydık belki daha e, iyi olacaktı her şey. Ama şimdi Elazığ'da olduğu zaman çoğu e, batı memleketine uzağız. Doğu memleketi çünkü Elazığ. Bakalım belki karşılaşabiliriz abi. Dünya küçük bir yer. Evet, geçen bölüm arkadaşlar bunları yaptık. Ondan sonracığıma e, Malibu, Malibu Club, Malibu Club diyorum hala. Bu e, Stres Kulübü'nün görevlerini yaptıktan sonra bana bir telefon geldi. O telefon görevlerine e, söylediler. Dedi ki Tommy buraya gelmen lazım. Basım evinde bir kıyamet kopuyor. Çabuk yetiş buraya dediler. Biz de basım evine doğru yetişiyoruz. Hemen hızlıca oraya gidelim. Hızlı bir şekilde bakalım. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolara desteklerinizi her daim bekliyorum. Yorum olarak, like olarak, e, eleştirileriniz olumlu veya olumsuz eleştirileriniz hiç fark etmez. Her şekilde yorumlar kısmında bunu bana belirtebilirsiniz. E, videolarımız dört dörtlük değil ama dört dörtlüğe yakın diyelim en azından. E, daha da iyi olmaya çalışacağız. Zamanla kanalımız daha da büyüdükçe, izlenmelerimiz daha da arttıkça, destekçilerimiz daha da arttıkça her şey daha da iyi olacak. Yanlış gidiyorum. Buna şüpheniz olmasın. Umarım ki daha da iyi yerlere geliriz. Çünkü ben iki bin yirmiden beri bu içerik üretiyorum. Ama tabii iki bin yirmiden beri içerik üretiyorum da o zamanlar bilgisayarım kötüydü. Mikrofon yoktu, kameram kötüydü. Her şeyim A'dan Z'ye kadar kötüydü. Serilerimiz kaliteli değildi. Bu son beş altı seri de kaliteli olmaya başladı serilerimiz. Bundan sonra daha da iyi olacağını ümit ediyorum. Bakalım neymiş dertleri.
Taksilerden
Oh.
Okay, what's the emergency?
indirmek mi ne?
Oh.
Ne oldu lan sana?
Who? Oh, Tommy. Some mob thugs said they'd come to take their cut. Said it was a Mister Forello's money. Oh, I feel like crap.
Bay Forello'nun parası mı?
Forelli? Sonny Forelli?
Aa, Sony!
Yeah, that's the guy. I think. They were very insistent.
Worry, Pop.
Köpek.
I'm not angry with you. Get him to the hospital.
Tommy, rip that guy a new asshole for me.
Sony'yi bana bırakın. <laughs>
I'm gonna rip him too.
Adamın kötünden yeni delik aç. Mafya işletmelerine haraç kesir, onları bul ve öldür. Sony'nin adamları. Bu adamları hatırladınız değil mi? Ta birinci bölümden Sony bir konuşma yapıyordu ya bir üç kişinin arasında. Hatta videonun ilk, ilk iki dakikasının sesi yoktu o kısımda. Telif yediğimden dolayı. Oradaki adamlar buradalar. Onları öldürmek benim için çok büyük bir zevk olacaktır. Ee, mafya tersanesi, tersaneye ulaştı mı? Ciddi olamazsın. Biz onları motorla mı hallediyorduk yoksa tersanede mi hallediyorduk? Ah siktir lan. Çok kötü oldu be. En azından altında Infernus vardı be. Şimdi kıçı kırık. Aa, bizim mekanlarımızdan haraç kesiyor. Vay ibine seni, dur. Ha, şimdi senin içinden geçmez miyim? Tamam, okey, bunlar tamam. Dingiller size.
Sorry, I need that.
Siz benim paramı hemen kesiyorsunuz he? Hadi şerefsizler. Benim, benim mekanlarımdan haraç kesiyorlar. Tabii Sony o zaman söylemişti. Diyordu ya, senin bu mülklerinden haraç mı keseceğim bir şeyler söylemişti Sony o zaman. Bir telefon görüşmesinden şimdi hatırlamıyorum tam olarak ne söylediğini. E, mülklerimden bahsediyordu. Demek ki haraç kesmeye başladı. Sony. Ya çocukluk arkadaşımızdan bize. Para para para. Yani aslında Tommy de verebilir para ama vermeyeceğim abi. Dünyalar kadar, bu Vice City şehri kadar paramız olsa bile vermeyeceğim. Bok alır. Nereden satayım bunlar? Ha, köprüdeler. O zaman dur, ben şurada karşılayayım onları. Arabayla mı geliyorlar dersin? Ben elime şu füzeyi alayım bir. Alttan füzeyi geçen bölüm aldık ha. Ya abi bir siktirin gidin daha ya. Neredeler? Yok bir dakika, füze oradan uzaklaşıyorlar. Buradan gitmişler, uzaklaşıyorlar oradan. Tamam, hemen yakalamam lazım.
Ay anam. Sanchez dur lan. G T A'larda en çok sevdiğim motorlardan bir tanesi Sanchez'tir. Ee, dağ arabası abi, dağ bayır motoru her yere çıkıyor. Yüksekmiş, tepelikmiş, tepe, tepelikmiş hiç fark etmiyor. Sanchez her yere çok rahat bir şekilde dağ keçisi gibi. Aslında bile bile dağ motoru ya, dağ keçisi. Hiçbir farkı yok. Yavaş. Malibu Club'a mı gittiler onlar haraç kesmek için? Neredeler ben göremiyorum şu an. Ona Malibu Club'a gittiler ha. O şunu ben bir alayım da. Şimdi video e, şey video diyorum, oyun fail vermeden. Şşt, alo. Siz hangi hakla haraç kesiyorsunuz lan it? Şimdi şu paranızı alayım da belki. Şimdi ne taraflar? Onlar ne taraftan karşılayalım? Onlar diğer köprünün oradalar. Yani şeyin oradalar. Onlar bu taraftalar. Bu tarafa gidelim. Bunlar bu taraftalar. Benim mekanlarımdan haraç kesiyorlar. O zaman film stüdyosuna gidiyorlar. Bırakır mıyım lan hiç? Şuradan gidecektik, bir dakika uzatmayalım yolu. Değil mi? Yok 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 yok. Devam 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 devam. Tamam buradan devam buradan. Film yerine gitmemişler. Sanırım film yerine gidiyorlar. Şimdi taraftalar. Bu köprüden eğer bu köprüye gelirlerse karşılaşırız zaten ama eğer gelmezlerse yakalarız. Şu arabayı alaydık iyiydi. Neyse motor iyi ya, boşver. Kıskanmayın beni be. Bir saniye dostlarım. Şunun mikrofonu bir aslında sesimi bir tık kısabilirim. Patlamalar olmasını istemiyorum video içerisinde çok fazla. Şimdi iyidir diye düşünüyorum. Aynı şekilde şunun rengini de bir kırmızıya çekelim. De birazdan çekelim. Hatta mavi kalsın bu sefer de, ne olacak? Bu sefer de bir mavi kalsın. Mavi de güzel. Çek kenara lan. Oğlum senin altındaki de Sanchez, benim altındaki de Sanchez lan. Ne farkımız var? Ne, nasıl bu kadar hızlı gidiyorsun? Bir işte bir bokluk var. Ya fake attı be adam bana ya. otuz bin kaç? Vay anam. otuz bin dolar. Bu görevde niye bu kadar? Ha, bütün şeyimizi aldık biz. Okey.
Nice. Bir bakalım. Te- telefon gelecek mi? Onu bekleyelim.
Tommy, it's Lance. We got big problems. Come down here right away.
Geliyorum Lance Vance. Lance Vance Dance. Lance Vance Dance. Lance Vance Dance. Öyle mi söyleniyordu? Oo, oo. Ulan hep senin yüzünden lan. Tommy sana bakıyordu kesin o sırada. Yemin ederim hıncımı senden çıkartırım ha. Evet, finale ilerliyoruz. Final bölüm, evet. Bu kesin final bölüm arkadaşlar. Final bölüme artık ilerliyoruz. Silahlarımız var da var. Silahlarımızı boş harcamayalım. Bir can yelek alalım. Can yelek. Bu abimiz can yelek satıyor mu acaba ya? Bir bakalım bir. Can yelek satıyor mu bu? Yok, can yelek satmıyor. Can yelek en yakın silahçımız burada çok uzakta kaldı ya. Yok, uzakta kalmadı aslında. Şeye gidebiliriz iki dakika. Abi can yeleğimizi alalım. Belki oyun veriyordur bilmiyorum. Ama ben yine can yeleğimi almak istiyorum. Ne olur ne olmaz. Ya buradan geçecektim dedim de geçmedi ya. Yemedi. Şu silahçıya bir gidelim. Ee, can yeleğimizi, bo-, e, body armor'ımızı bir alalım. Oo. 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 Tommy Vercetti diyor. Bu kıyafetimi alalım lan. Bay Vercetti. Buranın ağası benim ya. En azından. Aa, polis dur. Oo, ödüm koptu lan. Dedim beni yakalayacağını sandım vallahi. Dedim ne oluyor lan? Umarım ara sahnede kıyafetimiz değişmez ya. Ben bazı yerlerde Vice'de kıyafetimiz değişiyor. Umarım değişmez ya. Lance buralar karıştı diyor, hemen buraya gelmen gerekiyor diyor. Gelirim dostum, canını sıkma. Ya bir şey değil mi? Şu siyah arabayı alalım ya.
Damn, I just leased this one.
En azından siyah takım üstü siyah şeyiz. Ee, arabamız var altımızda, bir havamız olur.
Na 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 nay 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 nay. Burada Little Nightmares'ın şarkısı nereden aklıma geldi şu an? Onu da bilmiyorum. Yani cidden şu an G T A Vice City'nin final bölümüne gelmişiz ve onun Little Nightmares'ın şarkısını söylüyorum. Ne alaka hiç bilmiyorum valla. Ben de gittik geldim ya. Lance Vance Dance. Sony. dört bin dokuz yüz yetmiş dokuz dolarımız. Eee müs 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 mü. Şu bir kaydedelim. Bakalım. Vercetti Malikanesi.
What's going on?
Tommy, oh, good, good, good. Listen, listen, uh, listen. I like fish. I love fish. I love them as pets in bowls or as food on a plate, but as much as I love them, I don't want to sleep with them, okay? But right now, your Italian brothers are coming from up there to fit me with some cement shoes, and I...
Ne diyorsun be? Oğlum bu kendi ne kadar salak ya.
Shut up, Ken! Sit down.
Tam bir mafya babası olmuşuz ha baksana.
Lance, what the hell's going on?
It's your friends up north, Tommy. They ain't too happy you capped their man. They're coming down to see the business today.
They took longer than I thought. Guys, we gotta make this final. We gotta leave no doubt that this is my operation. Mine! Ken, you get the first run of counterfeit cash and put twenty mil in briefcases.
yirmi milyon koy. Sahte paralarla evet.
Lance, you get the guys together.
La bu Lance de aslında var ya, seviyordum ya. Bu arada Lance Vincent gibi değil bence. Lance niye Vincent gibi olsun ki abi? Vincent temiz kalpliydi.
Tommy!
Lance köstek.
What? No big hugs for your old buddy?
I've had fifteen years out of the loop. I'm a bit rusty on friendly etiquette.
Bu adam Tommy demesi beni benden alıyor ya.
Oh, he's angry, huh, Tommy? Didn't I say your temper would get you into trouble, huh?
There's three mil in the cases.
How many was it? Ten? No, eleven men. That's how you get to be called the Howard Butcher.
You sent me to kill one man. One man! They knew I was coming, Sonny.
Hey, Tommy, Tommy, watch your tone. Anyone would think you blame me for that unfortunate set of circumstances.
Tipe bak herhalde.
Just take the money.
Get the damn cash. You know, Tommy, I did what I could for you. I pulled strings, called in favors. I was your friend, Tommy. I hoped you'd see sense, see what's good for business. I trusted you, Tommy, and you disappointed me. But at least someone in your chicken shit organization knows how to do business.
Aha o da köstek bu.
Isn't that right, Lance?
Sorry, Tommy. This is Vice City. This is business.
Belli belli. Vice City'den çok girmiş.
You sold us out.
No, I sold you out, Tommy. I sold you out. The real cash is upstairs in the safe.
So, Tommy, what was the big plan? You think I just take the fake cash, save face, and run away with my tail between my legs?
Hay köstek.
No. I just wanted to piss you off before I kill you.
<laughs> Sadece. Kayıttayız değil mi? Evet, final bölüme hoş geldiniz dostlarım. Hadi bakalım. Let's go. Elimize şunu bir alalım. E dostum, bu kadar mısınız hadi? Kimse yok mu? Aha, oha lan dur. Geldiler. Oha, oo, oo, boku yedik, dur bir sakin. Şuraya çök, şuraya çök. Sony ve adamlara. Şu paralara bak anasını satayım. Sony, sen bu kadar bir adam kadar maaş verebiliyorsan sen benim paramın ne yapacaksın? Bu arada çok dikkatli oynamamız gerekiyor. Canımız azaldı bak. Kim ateş ediyor? O dikkat.
No one to cover your ass now, eh, Tommy? You're going down, you backstabbing prick.
Geliyorum.
Oh, you think so?
Öyle düşünmüyorum. Öyle olacak. Ha, Lance kaçtı. Oo, pis vurdu. Oo, dur şunları bir öldürelim o zaman. Hiç ölmek gibi bir niyetim yok bu arada. Geberin lan hepiniz. Hepiniz aynısınız lan. O biz bunların F R'sinden nasıl koruyacağız? Ben paramı mı koruyayım, bunları mı şey edeyim? Yani bu görevi nasıl bitireceğiz? O abi uzaklaş ya. Bu biz bunları hepsini öldüremeyiz. İmkansız. Bunlar da spam oluyor çünkü.
Come here, you double-crossing piece of shit! Your history, Tommy! History!
Benim bir füzem vardı ama burada kullanmayacağım. Ölmek gibi niyetim yok. kırk sekiz can kaldı be. Çok kötü oldu bu.
This is the last dance for Lance Vance.
Lance Vance dansı.
I had enough of that at school!
Geberdin Lance. Burada burada bir can olabilir ha. Uf, çok güzel oldu bu can. Paramız da bol olduğu için bit bitmez kolay kolay.
Orospu çocuk yani, yani affedersiniz ama adamlar nasıl çalıyor parayı ya.
What's going on?
Sony, Sony. I coming you. Neredeyim lan ben? O bir dakika, şurada can yelek vardı en altta. Dur onu almam lazım. Paranın anasını ağlattınız oğlum. Buna okyanus kadar paramız vardı.
You are.
Kaşındım. Sony. Geldi ne?
You took fifteen years from me, Sonny, and now I'm gonna make you pay. You still don't get it, do you? I own you, Tommy. Those fifteen years were mine to spend.
Ya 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 ya.
Get him, boys. He never understood a thing.
Ya ya ne demezsin Sony? Geber. Ama böyle geberirsin. Böyle geberirsin Sony. Her şey bitti Tommy. Her şey bitti. Ken Rosenberg'e bakıyor.
Tommy? Oh my God, Tommy, what, what happened?
Neredeydin sen?
What does it look like?
It looks like you ruined your suit. And Tommy, that was a beautiful suit. Tommy, what on earth happened?
Had a disagreement with a business associate. You know how it is.
Tommy, I have a disagreement. I send them an angry letter. Maybe I pee in their mailbox. I don't start World War Three. <laughs> You know, maybe you should speak to my shrink.
That stupid prick Lance.
Tommy, I never liked that guy, okay? He's neurotic, he's insecure, he's self-centered.
O yüzden o yüzden çok şey yapıyordun adamı.
The guy's an asshole. I'm glad you took him out.
I don't think we're gonna be getting any more heat from up north either. 'Cause there ain't no up north anymore. It's all down south now.
Artık. <laughs>
Wait, does that mean what I think it means? Tommy, baby!
And what do you think it means?
That we're in charge. I, I mean, that you're in charge. Oh, Tommy!
You know, Ken, I think this could be the beginning of a beautiful business relationship. After all, you're a conniving, backstabbing two-bit thief, and I'm a convicted psychotic killer and drug dealer. <laughs>
I know. Ain't it just beautiful?
Ayrılmaz ikili bu işte ya. Ayrılmaz ikili bu ya. Rockstar North. Bir efsane serinin daha böylelikle sonuna gelmiş bulunmaktayız dostlarım.
Yani benim için çok güzel bir seri oldu. Ne yalan söyleyeyim, oyun ne kadar eski yıllık, eski yıl, e, e, eski yıl ya o konuşamadım be. Oyun ne kadar eski olsa da, kaç yıllık bir oyun olsa da çok güzel bir seriydi. Cidden benim için oynamak çok zevkliydi. Eminim ki sizin için izlemesi de çok zevklidir. Ee, bazen nostaljik oyunlar yeni nesil oyunlardan daha da keyifli oluyor. Ee, bunda hem fikir olduğumuzda şüphem yok. Ee, biliyorsunuz Vice City'yi artık G T A altıda tekrardan göreceğiz. Bakalım Tommy Vercetti'den sonra Vice ne kadar değişti? Ne kadar değişecek veya da Tommy ile ilgili bir bağlantımız neler olur? İlla ki bağlantımız olacak. Bakın olmayacak değil, kesinlikle bir bağlantımız olacak. yüzde yüz hatta. Tommy'yi görmeyiz. Ben Tommy'yi göreceğimizi sanmıyorum. Ama Tommy'nin ya bir posterini bir yerde görürüz. Yaşlanmış halini mesela Tommy o zaman kaç yaşında olacak bilmiyorum. Tommy'nin, e, yaşlı bir posterini bir yerde görmüş oluruz. Bir görevsi ara sahnede veya bir mekanda. Tommy'nin adı mutlaka geçecektir. Eski yıllarda şu zamanlarda Vice City yöneten Tommy Vercetti diye bir karakter vardı. Bir adam vardı. O adamın ölümünden sonra veya o adamın bu işi bıraktıktan sonra Vice'de bu kadar değişti ve şimdi tekrardan toparlamamız gerekiyor gibi bir sahne yer alabilir mi bilmiyorum. Ee, şu an komple affedersin kıçımdan attım yani. Belki o, öyle bir şeyler olma ihtimali var. Yani yüzde seksen, yüzde doksan ihtimalle bu benim dediğim sözler ara sahnede yer alacaktır arkadaşlar. Ee, bakalım G T A altıyı tekrardan kucak açıp bekliyorum. Sizler de aynı durumdasınız. Evet, diyecek çok bir şey yok arkadaşlar. Yani Vice City'den ne diye ne, ne, ne anlatsam da boş. Çünkü benim dediğim hepsini siz de biliyorsunuz. G T A serisine başladık abi. G T A altı çıkana kadar bütün G T A'ları böyle bitireceğiz. G T A üçü bitirdik. Ee, Vice City'yi bitirdik. Artık geride kaldı Carl Johnson, Niko Bellic ve e, Trevor, Michael Franklin arkadaşlarımız. Artık onları da hızlı bir şekilde başlayalım. San Andreas şu an gelmeyecek, yani gelecek ama bir seri gelecek arkadaşlar. O serinin ne olduğunu e, YouTube'a geldiği zaman siz kendiniz görmüş olacaksınız. Şu an ben belirlemedim bu video çektiğim zaman ama tabi siz bu bölümü izlediğiniz zaman yeni seri ben büyük ihtimalle çekmiş olacağım. Yarın kanala gelecektir arkadaşlar yeni seride. Ee, yeni serimiz olacak ve ondan sonra da San Andreas'a geçeceğiz. Artık ondan sonra da G T A dörde falan adımımızı atacağız. Liberty Stories ve Vice Stories'te çekmek isterim ama şu an e, onları değil. Önce bu ana G T A'ları bitirelim. Vice Stories'te, Liberty Stories'te, e, G T A Gate, G T A dört Game Tony, G T A Ghost, Ghost Tainment mıdır ne boktur. Onları sonra çekeceğiz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet, diyeceğiniz bir şey var mı? Yorumlarda mutlaka, mutlaka belirtin arkadaşlar.
Evet, benim diyeceklerim bu kadar. Çok efsane bir seride toz raflara kaldırdık. Ben bunları tabii yine oynayacağım. Ben video dışında bu oyunların hepsini oynayacağım arkadaşlar. Ben bütün G T A'ları video dışında her zaman oynuyorum. Çok efsane oyunlar. Her zaman da oynayacağım. Evet. Tekrardan destekçilerimize Yusuf Arda Aydın'a, Figena'ya, e, Ahmet Mehmet Nefes'e ve Bedo Çakar'a şimdiden tekrardan teşekkürlerimi iletiyorum. Saygılarımı belirtiyorum. Hepiniz cansınız dostlarım. Başından sonuna kadar izleyenler için herkese teşekkürlerimi iletiyorum. Saygılarla. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.